Evet, gördüğünüz gibi farklı bir diyardayım. Farklı bir boyut, farklı bir dünya. Ve birkaç tane daha Lavinia benimle birlikte buraya gelmeye başardı. Evet, bütün Lavinia'ları görüyorsunuz burada. Siz de oyun isminizin sonuna Lavinia eklerseniz siz de böyle arkadaşlık listeme alıyorum. Dünyama gelmeyi başarabilenleri, Lavinia olanları listeme aldım ve bütün Lavinia'larla sırayla dans edit videoları çekeceğim. O yüzden siz de yerinizi almayı unutmayın arkadaşlar. Tek şart isminizin sonunda Lavinia olması ve YouTube kanalınızda da olması. Akşamlara yayın açıyoruz dokuzda ama uzun videolara daha da ağırlık vermeyi düşünüyorum. Shorts kesitlerine ağırlık vermeyi düşünüyorum. Siz de bu konuda bana yardım edebilirsiniz. Gelen bütün Lavinia'lara buradan çok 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 selamlar. Bunu çektikten sonra birazdan yayına gireceğiz. Siz de akşamları dokuzda gelerek yayınlarıma katılmış olursunuz. Evet, şimdi diyorsunuz Semih, bu dünyaya nasıl geçtin? Evet. Anlatmadan önce alt taraftan videomu beğenirsen, bir de yorum bırakırsan ve abone olup yanındaki çan işaretinden tümünü açarsan bana çok büyük bir destek vermiş olursun. Bunu yaparsan benim için çok güzel olur. Ben de sizlere daha çok video çekebilirim. Daha çok motivasyonum olur sizin için yani. Evet, shorts kesitlerime de gelmeyi unutmayın. Yorumlatın, beğenin. Sizden tek isteğim bu. Şimdi size bu diyara nasıl geçtiğimizi anlatacağım. Ama önce geçtiğimizi anlatmadan önce şu an gezeceğim. Bakın gördüğünüz gibi bu diyarda hiçbir şey yok. Sadece buz, tamamen bir buz diyarı. Hani hiçbir şeyin olmadığı bir bölge. Bomboş bir bölge. Sadece buraya nasıl geçebileceğinizi göstereceğim. Çok kolay bir yolla geçiyorsunuz zaten. O kadar bir abartılacak bir tarafı yok. Sadece sizinle beraber geçmiş olacağım arkadaşlar. Ve yayında da eğleneceğiz. Yayında da göstereceğim bunun buraya nasıl geçtiğimi. Bütün Lavinia'lar öğrenmiş olacak o şekilde. Ama videoda da gösterebilirim. Tam emin değilim yani. Bakacağız ona. Öncelikle buradan nasıl çıkacağımız konusunda bir fikrim yok. Buradan tek çıkmanın yolu sanırım arkadaşlar ışınlanmak diyeceğim. Burada ışınlanmak da yok o zaman. Demek ki özel dünya açacağız. Evet. Özel dünya oluşturacağız. Buradan ancak oraya ışınlanabiliyorum. Yani ana lobiye geçmem gerekiyor ki gördüğünüz gibi buradayken bug'da kalıyorsunuz arkadaşlar. Oradan böyle buraya <laughs> geldiğiniz zaman ya oturarak geliyorsunuz, o anki ne yaptığınıza bağlı tabii. Hani eğer araba sürüyorsanız araba şeklinde buraya hani oturur pozisyonda geliyorsunuz. Bu tamamen sizin buraya nasıl geldiğinize bağlı olan bir şey. Bunu da şöyle şu şekilde e, nasıl gideceğinizi, yolun tarifini göstereceğim. Ama ben böyle çok çirkin oldum ya. Birazcık tatlı olayım şöyle. Heh. Aa, arabayı first person görüyorum. Oyun yine bozuldu benim ya. Benim bu oyunda bir sorun var arkadaşlar. Kamerayı düzeltemiyorum. Böyle buna basınca bak geri first person moduna geçtim. Gördünüz mü? Çıkıyorum, anca düzeliyorum. Ve şimdi uçuyorum. Oyundaki bug'lar son hızıyla devam etmekte. Buradan P K X D'ye çok teşekkür ederiz bu bug'lar için. Bari şunu da hızlanayım ya.
Penguenlerle beraber gidiyorum. Dün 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 dün. Bak tek ayak üstünde. Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunu da tek ayak üstünde gidiyorum. Yani bunu benden başka kimse başaramaz. Tek ayak üstünde yuppi yuppi. Çok kolay bir geçidi var arkadaşlar buz diyarının. Aşırı kolay. Göstereyim mi? Hazır gelmişsiniz göstereyim. Bakın like attınız, abone oldunuz. Bilmeyenler için gösteriyorum. Belki herkes biliyordur. Arkadaşlar şu tabloları şeyin altına geçiyorsunuz şunların. Bak. Hop. Buz diyarındasınız. İşte bu kadar. Yani tamamen bütün olay bu arkadaşlar. Yani tamamen bunu göstermek için size video çektim şu an. Aslında video konumuz bu kadar ama ben sizinle biraz daha vakit geçirmek için burada kalacağım arkadaşlar. Birazcık daha takılacağım sizinle. Nasıl gidiyor, nasılsınız? Hayatınız nasıl? Umarım güzeldir. Bunları şeye saklıyorum. Buradaki açma şeylerini e, yayında açacağım. Gerçi çoğunu aldım ama. Arkadaşlar bu arada bir önceki videom... Aa, çok güzel bir zırh şeyi varmış burada. Bunu biz niye almadık? Bunu da aldık bak şu an. Bak bunu da aldık. otuz elmasımız da oldu. altı elmasımız oldu. Aa bir dakika, kombinimizi değiştirelim ama çok iğrenç gözüküyorum ben ya. Ödül mü var? Ha şunu geçelim. bir, iki ve bunu da alıyoruz. İşte bu. Üçüncü bunu alamıyoruz değil mi? Yapacak bir şey yok. Bunları toplarız biz de. Tamam güzel. Bunları da almış olduk. Ee, şey. Ne yapacaktım ben şimdi? Avatar'a giriyorum. O yeni gelen kıyafete bir bakacağım. Nerede o kıyafet? Ah bakayım. Oo çok cix. Tam bir böyle şey oldum. Ee, değişik bir süper kahraman modeli oldum. Yani bir süper kahraman gibi, bir değil gibi, bir kendi arasında bir hallerdi ama ben niye böyle tek ayak üstünde uçuyorum hala hiçbir fikrim yok arkadaşlar ve ama uçuyoruz yani. Aa burada ileri buraya geçemiyorum. Neden? Normalde geçebiliyordum buraya. Ortaya kadar gidebiliyordum. Ama sanırım ben de bir e, şu an gittiğim yere girdap yapıyorum arkadaşlar, farkındaysanız. Yani ne yaptığım konusunda bir fikrim yok. Bak mesela şimdi özel dünyadayız ya. Dünyayı bütün izleyicilerime açacağım şimdi. Bak. Dünyayı herkese aç dedim. Durun bakalım izleyicilerim bir gelsin. Bir izleyicilerim gelsin bakalım. Ba- Gerçi bana ışınlanacakları için hemen gelirler. Aynen aynen. Normalde buraya e, gelmiyorlar ama ışınlanacakları için pat geliyorlar gördüğünüz gibi. Ee, bakayım. Hı, geldi geldi. Bak gördün mü? <laughs> Hepsi geliyor. Aa Damla Lavinia arkadaşıma bunu ekleyemiyorum. Aa ekledim. Niye ekleyemiyorum dedim az önce. Özel dünyadayken arkadaşlık ekleyemiyorduk normalde. O hatayı düzeltmişler. Çok güzel. Tamam. Ekleniyormuş. Özel dünyayı açtığımız zaman arkadaş ekleyemiyorduk arkadaşlar ama burada ekliyoruz. Ne güzel.
Herkes buraya bakıyor şu an nerede diye. Bak bilmeyenler şu an şaşırıyor ama bilenler de vardır diye düşünüyorum. Oyun isminizin sonunda Lavinia olursa bana destek oluyorsunuz ve arkadaşlık listeme giriyorsunuz. Arkadaşlar bu Lavinia'nın olayı tamamen birlik, yani tamamen kendi aramızda bir takım, kendi aramızda eğlendiğimiz bir ortam. Onun dışında Lavinia ailesinde herkes eşit, haberiniz olsun. Yani kim, kim şu daha iyiymiş, bu daha kötüymüş hesabı yok. Bütün Lavinia'lar bizdendir arkadaşlar. Mesela bak burada bir Lavinia da var. Jisung Lavinia, bak bu da aramıza gelmiş. Hemen arkadaşlık listemize girdi. Gördünüz mü? Bu kadar basit. Yani sen de Lavinia ol, sen de gel. Başka var mı diye bakıyorum. Başka yok sanırım. Evet, başka yok. Bak görüyor musunuz şu güzellikleri? Beni, <laughs> beni böyle mi görüyorlar ki acaba? Beni böyle mi görüyorsunuz? Çok merak ettim şu an. Umarım böyle görmüyorsunuz. İğrenç gözüküyorum şu an. İğrenç gözüküyorum. İğrenç. Bu, bu halim ne? Bu tipim ne? Oyun beni neden bu hale soktun ya? Sorabilir miyim acaba? Sahil temizleyemeyeceğiz. Zaten kar yağıyor artık sahil. Ah bak buraya geçemiyorum. Aa, onlar geçebiliyor mu? Onlar da geçemiyor. Çok garip ya. Oyunu bunu sanırım bilerek yapmışlar arkadaşlar. Baksanıza burayı zaten e, geçmemizi istiyorlar büyük ihtimal. Onun için yapmışlar. Biz de buradan süper kahraman gibi ilerliyoruz. Mükemmeliz yani arkadaşlar bu konuda. Mükişmeliz. Mükişmel. Mükişmel, mükişmel. Bak bak. Bineğe binsem tekrardan ne olacak şimdi? Buna bindim, ne oldu? Geçebiliyor muyum? Hala geçemiyorum. Oy ne oldu? Aa, oyuna bir şey oldu. Aa, bakayım. Aa düzeldim. Ay ya ama şaka gibi bu pozisyon ne ya? Bu daha da kötü <laughs> oldu. Ya bu daha da kötü oldu ama şaka gibi ya. Bu daha da kötü oldu. Bu vallahi daha da kötü oldu ya. Bu, e, bu pozisyonu hiç beğenmedim. Bu <laughs> pozisyonu hiç beğenmedim. Acaba beni öyle görüyorlar mı ki? Acaba beni öyle görüyorlar mı ki? Bir bakmak, bakayım bir. Bir tepki veren olacak mı? Emoji veren olacak mı? Yok, emoji veren yok. Sanırım beni böyle görmüyorlar arkadaşlar. Beni taşır mısın? Taşıma isteklerini kapattım sanırım da. Durun bakın, bir tanesini rastgele kucağıma aldım. Bakayım bir. <laughs> Baksana şuna. Bak. Ben yukarıda, o da mı kendini yukarıda görüyor acaba? Eğer o da kendini yukarıda görüyorsa çok değişik olur. Dur bakın bir Lavinia'yı daha taşıyalım. Kim taşımamı, taşımamı istiyor? Bir de şeyi taşıyalım. Milky Lavinia'yı taşıyalım. Ama diğerini önce indirmemiz lazım. Milky'yi de öyle taşıyabilirim. Şimdi Milky'yi taşıyalım. Hop. Dın. <laughs> Bak nasıl gülüyor, gördün mü? Bak bak. Nasıl hoşuna gidiyor. <laughs> Herkes teker teker taşıyacağız herhalde. Evet, Lavinia'ları taşıyoruz öncelikle. Tabii ki önceliğimiz Lavinia'lar. <laughs> Abi bence bu diyar çok güzel ama birazcık şöyle güzel şeyler olsaymış, böyle gizli geçit gibi, hani ne bileyim çok boş. Gel, gerçi arkadaşlar bu sanırım oyunda hani herkesin gideceği, gitmesi gereken bir yer değil. Hani oyun size gidin diye yapmamış burayı büyük ihtimal. Biz sadece izinsiz bir geçit hakkı kazanmış gibi ge- geldik buraya yani. Ee, tam alanımız olmayan bölgeye giriş yapmış olduk. Neyse, olabilir böyle şeyler. Biz de kendi aramızda girmiş olalım arkadaşlar. Yani başka ne olacak? Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Ben de bu videoyu kapattıktan sonra yayına geçeceğim. Mağaza kısmına gelip bir içerik üreticisini destekle deyip buraya Semih Lavinia yazarsanız beni desteklemiş oluyorsunuz. I harfiyle aynı ekranda gördüğünüz gibi yaz-, yazmanız lazım. İ harfiyle Semih'in i'siyle yazdığınız zaman olmuyor. Aynı ekrandaki gibi yazmanız lazım. Ancak öyle çalışıyor arkadaşlar. Onun dışında çalışmıyor. Yani I harfiyle olacak, bu kadar. Aynı zamanda arkadaşlar her gün akşam dokuzda yayınlara girmeye çalışıyorum. Hepinizi yayınlara bekliyorum arkadaşlar. Destek olabilirsiniz, gelebilirsiniz, benimle eğlenebilirsiniz. Oyun isminizin sonunda Lavinia olursa eğer arkadaşlık listeme giriyorsunuz. Yayınlarda öncelikle Lavinia'ları dünyama alıyorum. Neden? Çünkü ekibim sonuçta. Lavinia olan herkes ekibime giriyor arkadaşlar. Bu tamamen aramızda bir şey. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Yorumlara hepinizi bekliyorum.